Pahalı.
Belirli bir fiyat yok. Kimsenin bir fiyat koyduğu yok. Mesela senede yüzde olarak bir ya da iki normalde zam konmalı.
Herkes aklına ne düşerse ona veriyor. Arayan yok, soran yok. Vatandaş ağlıyor. Alamıyor.
Ama maalesef bu hafta geliyoruz.
Alamıyor. Sırada oturan iş olmayan bir vatandaşı düşünün. Kendinizden hissedin şöyle. Buna dur diyen olsun artık gayrı.
Biz diyeceğiz.
Bıktık, yıldık artık.
Siz diyeceksiniz, biz diyeceğiz. Siz bize güç vereceksiniz.
İnşallah, inşallah. Allah yardımcınız olsun. Hepinizin de şu vatandaşı
Cennete.
Yandaşı değil, vatandaşı düşünen iktidarı iktidar gelir.
kurtarsınlar. İnşallah, inşallah.
Tamam, bizler iktidara getirdik.
Pahalılık, pahalılık, pahalılık.
Tek çözüm o.
2 senedir millet kan ağlıyor.
Olmadı.
Şikayet en çok da bu.
Hani benim var olabilir. Ben istediğimi alabilirim ama gerçekten bazı insanlara baktığım zaman fiyatını soruyor, kaçıyor, fiyatını soruyor, kaçıyor. Bu hafta geliyoruz şu fiyat diyor. Resmen bunu ben kendim yaşıyorum. Diğer hafta vardığım zaman onun iki katını görüyorum. Yani kim kimin eli, kimin cebinde belli değil. Nereden geliyor bu emir belli değil. Herkes kafasına göre bir fiyat koyuyor. Bu burada değil yani. Her yerde genel olarak Türkiye'de.
Dünyanın her tarafında.
Olmaz böyle.
Alım, yok,
Dünyanın değil. Bu burada. Türkiye'de var.
Evet, evet.
Türkiye'nin sorunu.
Biz yurt dışındayız açıkçası. Ben yıllardır aldığım bir şey aynı fiyat. Hadi yılda bir defa belki 10 sent, 20 sent konulabiliyor. Burada 1'e 2 katlanıyor, 2'ye 3 katlanıyor. Olmaz ki.
Dur diyen yok, başı yok hiç kimsenin, tutmayan yok.
Benim var harcıyorum. Olmayan ne yapsın? 3000 TL aylık alıp maaş alıp 3-4 çocuk okutan bir baba ne yapsın? Ben onu bir günde harcıyorum çarşıda. Bir günde. Tamam benim param kıymetli kat kat bana. Ama buradaki insanlara yazık değil mi? Yazık değil mi? Benim param 10 kat ediyor burada. Ben istediğim gibi şurada her uzandığımı alabiliyorum. Ama benim tanıdığım insanlar alamıyorlar bunu. Kıvır kıvır 150 TL ile alışverişe geliyor ya. 150 TL. Ben şuraya 200 TL belki verdim fazlasıyla. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İki şipi iki terlik bir başörtüsü. Olmaz ki. Evet gerçekten diyorum.
Allah yardımcısı olsun.
Düzen değişecek, mesleklerimiz de değişecek.
Başka diyecek bir şey yok.
Değişmesi gerekiyor. Gerçekten değişmesi gerekiyor. Bu böyle gitmez. İnsanlar herkes. Nereye gitsem otobüste, takside hep şikayet. Ya şikayet varsa şikayetinizi sandıkta gösterin. Değiştirin ya. Bir başkasına bakın, değiştirin yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Değiştirin.
Sağ olun.
Değiştirecek aşağı.